Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 13 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Çeşitli sosyal faaliyetlere katılabileceğiniz bir gün geçireceksiniz. Ancak dış etkenlerden çok fazla etkilenmemeye çalışın. Bu etkilere açık olduğunuz için gergin ortamlara girmemeye çalışın. Uyumlu insanlarla bir arada olun. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne huzurlu ve dingin enerjiler veriyor. Bugün günlük işlerimizde ve hedeflerimizde daha kararlı, inatçı ve gerçekçi yaklaşımlarda bulunabiliriz. Maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Bugün Yengeç burcundaki Jüpiter ve Akrep burcundaki Satürn arasındaki üçgen açı kesinleşiyor. Başarı, şans, sabır ve azim veren bu enerjiyle uzun vadeli iş ve hedeflerimizle ilgili girişimlerde bulunabilir, başlangıçlar yapabiliriz. Ay-Plüton üçgen açısı da duygusal olarak kendimizi daha güvenli ve güçlü hissettirebilir ve çevremizden, önemli kişilerden, mevki sahibi kişilerden de destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.